Acemi mutfağımızdan herkese selamlar. Nasılsınız sevgili hanımlar? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle inanılmaz güzel bir portakallı kereviz yapacağız. Çok basit, inanılmaz basit, çok kolay. Hepsini at pişir, hazır olacak. Zaten videomuzda gördüğünüz gibi çok kısa. Ben kerevizden gerçekten pek haz etmeyen, kerevizi çok böyle yanıma yaklaştırmayan birisi olarak portakallı kerevizi gerçekten çok seviyorum. Çünkü dallarını içine atmazsınız. Zaten hiç aroması belli olmuyor. Hem de inanılmaz şifalı, kışın şu günlerinde vitamin olarak gerçekten size destek olacak bir çok güzel bir kış sebzesi. Çok basit. Zaten böyle ben bir tane yapıyorum mesela. Eşimle ikimize yetiyor. Güzelce böyle kerevizi ince bir şekilde kabuklarını soyacağız. Ondan sonra küçük küçük küp küp doğrayacağız. Sonra bütün malzemelerimizi tencereye alarak hep beraber pişireceğiz. Hiç öyle önden kavurma yapmayacağız. Önden herhangi bir işlem yapmayacağız. Çok basit oluyor ve zeytinyağlı olduğu için de böyle soğuk da çok güzel tüketebiliyorsunuz. Sofranızda isterseniz meze olarak kullanın. İsterseniz böyle ara öğün atıştırmalığı olarak kullanın. İsterseniz salata olarak yiyin. Kereviz gerçekten bu şekilde harika oluyor. Salatası da çok güzel oluyor. Şöyle söyleyeyim, yani kerevizi yıllarca kokusundan asla yanına yaklaşmamış birisi olarak bu tarifi çok severek, beğenerek tüketiyorum. Ve baya baya alıştım ve sevmeye başladım. Soğanlarımızı da böyle çok ince doğramanıza gerek yok. Zaten onlar böyle iri iri içerisinde kayboluyor, eriyor, gidiyor, öyle söyleyeyim. Yarım böyle orta boy bir soğan kullandım. Bir tane kereviz iki kişi için böyle yeterli geliyor. Her kereviz tanesi için, yani büyükçe bir kereviz tanesi için bir tane portakal suyu kullanabilirsiniz. Benim portakalımın suyu birazcık azdı. O yüzden pişirirken su da ilave ettim. Zaten su ilave ediliyor ama birazcık daha su fazladan ilave ettim. Şöyle portakalın içindeki kısımları sıktıktan sonra da böyle tanelerini içine alırsanız onlar da çok güzel lezzet katıyor. Merak etmeyin, herhangi bir acılık bir şey söz konusu değil. Şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar da içerisine zeytinyağı kullandım. Bir tatlı kaşığı da tuz yeterli geliyor. Bir tane büyük boy kereviz için. İçerisine bir çay bardağı da su alıyorum ve kapağını kapatıyorum. Bu şekilde kaynayana kadar ocağımın üzerine alıyorum. Hiçbir şekilde karıştırmıyorum. Böyle bu şekilde ocağınızın üzerine koyun. Kaynamaya başladıktan sonra şöyle hemen bir alt üst edelim. Bütün malzemeler birbirine bir geçsin. Altını bu aşamada kısıyoruz tamamen. Çünkü çok hızlı bir şekilde suyu biterse çabucak bir şey yapacak. Çok çabuk pişiyor zaten. 15 dakika gibi bir zaman diliminde yumuşacık oluyor. Belki 15 dakikadan daha az sürüyor da olabilir. Kısık ateşe alıyorum. Azıcık daha portakal suyum bitmiş ve suyum azalmış. Azıcık daha su ilave ettim.
Eğer suyunuz yeterli seviyedeyse, yani şöyle karıştırırken kenardan bu şekilde görünüyorsa su ilave etmenize gerek yok. Kerevizim gördüğünüz gibi 15 dakikanın sonunda yumuşacık pişti. Çok da güzel oldu. Gerçekten kerevizi sevmiyorsanız bu tarife bir şans verin derim. Mutlaka fikrinizi değiştireceğini umuyorum. Tabağıma aldım. İster soğuk ister sıcak. Daha çok soğuk tüketiliyor. Yani soğuk tüketildiği zaman daha güzel. Yani ılık daha doğrusu böyle. Tüketebileceğiniz harika bir ara salata mı diyeyim, ara öğün mü diyeyim, ana yemek <laughs> değil. Ana yemek niyetine de yapabilirsiniz. Bilmiyorum, kerevizin ana yemeğini pek denemedim. Açıkçası ona da bir şans vermeyi düşünüyorum. İnşallah beğenir ve güzel yorumlarınızı bizlerle paylaşırsınız. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bizi buraya kadar izlediyseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.